Okay.
You managed to get transit up and running, so I guess we're even.
Where's Ricardo?
Prepping our next move.
You get me, Lewis?
A little fuzzy, Marlowe, but you're coming through.
Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece.
If you're looking for a...
Telini s**. Hayır. Belki. Abi ne yapacağız biz? Bunlar neyi bekliyor?
Harbi mi?
Oğlum biz dünyada değiliz. Kanka şu an değil.
Lewis, have you managed to decode the signal yet?
Kanka şu an.
Negative. Can't tell what it is.
That's good. If it's a mystery, then it's unknown. If it's unknown, then it could be valuable.
This could be our biggest haul, Marlowe.
Could be.
Ah be. Ah be. <laughs> Ya abi ya. Ah be. <laughs> Kaya patlattım siz yokken. Ha bomba. Bak geri döndüm.
Don't do that to me again.
C dört patlattım kayanın orada.
Heist, over here. Give me a leg up.
Hayır. Lan ne bileyim ben ama. Abi bitsin artık şu.
Hadi ya.
Kırmızı kırmızı. <gasps> Ok mu? Bu mu? G T A'dan daha iyi amına koyayım. <laughs> Oğlum.
Ananı götünü s-
Ya Mira. Oğlum ben niye gidemiyorum?
Götümü s-
Siken yok mu?
Anlayan olmaz, yakışmaz da.
Anlaya.
Miraç götünü. Bir de mikrofona yaklaşıyoruz bu çocuk. Anlayan yok mu?
Var ya.
He. Ananı. Yok abi.
Dondurma bak.
Ya dondurma her gün alıyorsun amına koyayım.
Hani.
Adamların yuvasına geldik lan.
Right here, Marlowe.
Oh my god.
Holy shit.
Careful with what you touch. I don't want anything damaged.
It's amazing.
Yaptım.
How old must this be?
Bir anında yap.
What is it? A cockpit? Then make this a ship. Ha ha! I think we found our payload. Hey, quiet!
Neyse dur.
What? You think we're gonna wake him?
Burası önemli yer. Burayı gösterelim.
Hey, sorry, pal.
Sikerim seni.
Can it! We're wasting time. Have a look around.
No way. It's a life form.
<laughs> Oha oğlum, adamlar silah inşa etmiş buraya.
It was a life form. Now it's our property.
Şuna bak.
Salvage rights.
Bu ne lan?
We need to stake our claim before anyone
O ne lan?
<laughs>
else does. The Anesidora is not prepared for
Ortaya konmuş.
Ee,
something this big.
Aa!
Yapma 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 yapma.
Al şeyi.
Resim.
hayır, video çekiyoruz.
Ha.
Dört kişi niye video çekiyoruz biz ama? Aa, orospu çocuğu.
Bu mal
İki saattir bunu bekliyormuş. Amcık herif. Hayır. Heh, bulduk, sus.
Meeks, I found the beacon. I'm gonna check it out.
Şimdi susuyorsunuz. Susuyorsunuz, önemli bir yer burası.
If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto?
If you want more, then you need to get me out of here.
Not happening, Marlowe.
Is that right? Well, you know where I am.
Sanki iki bin dokuz bile sende zor açılıyor. Farkında mısın? Ay amına koydu. Kasıyor ya. Şimdi düzgün durun ama. Ses. Konuşuyorum şu an.
Let's hope this thing works.
It's an animal. Animals are afraid of fire.
I hope you're right.
I've got a plan to trap it.
Burada full ses var artık.
Take a transit.
Between Sevastopol and outright disaster.
Ne diyorsun lan? Ee, e oynamıyorum.
Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker.
Hesap git. Üçüncü. Evet.
Tech Support Services and Gemini Exoplanet Solutions.
Tepki ver bir şey. Yani normal, e, birlikte oynarken ne konuşacaksan o, ama fazla ahlamayın yani.
Station serving
Orospu çocuğu. <laughs>
Fire.
Ripley, heads up. I'm reading lots of malfunctioning systems in your area.
Ananı sikeyim. Geldi, geldi. Amına koyayım canım.
Christ! Shit!
Amına koy. Sen misin?
The creature's here.
You heard the lady.
Ananı avradını.
Damn! God!
Nice. <laughs> Ananı s- Korktum lan. Orospu çocuğu. Eee. O What the... Ne habersiniz?
The creature's here.
You heard the lady. Let's go.
Oyunun parlaklığını açacağım. Of. Ne oluyor lan? Aygıt geçersiz mi? Geldi değil mi? Ey yo. What? Ee, tamam. Etanol herhalde bunda yarıyor, evet. Ama şey yok, sensör yok. Sensör. Tamam. Şimdi ben buraları nasıl kapatacağım? Nasıl soru o. Ananı avradını. Sus. Lan yürü git. Şerefsize bak. Gel lan. Gel lan hadi. Şşt, alo. Arkandayım. Gel. Hadi. Hadi. Hadi.
Yürü. Şerefsiz. Piçe bak ya. Angut. Oğlum sen niye ikide bir gelip duruyorsun? Orospu çocuğu.
Maintenance access shut off.
Affirmative, Ripley.
Anana. Allah Allah. Etrafta hiç uzaylı görüyor musun? Hayır. Çünkü işimi iyi yapıyorum kardeşim. <laughs> Has siktir. Ee, artık o benden değil, ben ondan korkmalıyım tekrardan. Şey bitti. Alev bitti. Hay! Yapma. Oo. Ah tamam, sen değilmişsin. Korkmadı. Öldük. Kelini sik. Ah! Orospu ç- Gel lan. Orospu çocuğu seni. Pezevenk. Ne haber? Arkanda bir uzaylı var, farkında mısın? Ne yapıyoruz abi biz?
Ne lan? Ne oluyor oğlum?
Is my exit open, Ricardo?
Wait a minute.
Ricardo, is my exit clear?
Jesus, it's shut. It won't move.
What are you doing, Ricardo? Fix it.
Ne oluyor oğlum?
I'm sorry, Ripley, I'm working on it.
Buraya giremiyoruz mu yani? Salak mı lan bu? Orospu çocuğu.
Fuck! Huh?
He? Lan beni kim vurdu? Allah'ın cezası. Heh. Kör. Kör ve kel. En sevdiğim. <laughs> Buradan aşağı mı? Tamam. Gidiyorum ben. Şerefsiz sana diyorum, gidiyorum, gidiyorum. İnsan bir vedalaşır. Ananı sikeyim. Abi alev makinesini al. Hayır. Salak. Salak kaldı orada.
Whoever you are, I see you. You want to be more careful.
Oo. Şansına.
God!
Lan. Ne lan o? İnsan var orada da gözükmüyor adam ya. Mal mısın aga sen? Aa, annenin de ya. Avr. Piçe bak ya. Karşıma çıkıyor. Amcık. Ne haber?
On your way. Don't make this hard.
Oğlum nasıl bir aim sizin ben? Lan. Sizin annenizi var ya. Aa!
Melez orospu çocuğu. Abi anneni var ya, nasıl ölmüyorsun lan tek kurşunda sen? Piçe bak, ikide bir gelip duruyor. Lan nasıl vurulmuyor? Ya sikerler.
You forced me to do this.
Adam beş kere vurman gerekiyordu. Nasıl vuramıyorsun ya?
Didn't want to do this.
Allah'ın ya Rabbim. Ne?
I gave you everything to get away.
Just leave, please.
Yok daha neler.
Someone just went.
Ah! Hayır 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 hayır. Ya abi sen niye bana geliyorsun? Yine mi öldüm? Ne oldu lan? Hemen sağlık kiti.
Your choice. Don't let them get away.
Ne haber? Lan nasıl vuramadım? Öl amına kodum. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı kafayı. Orospu çocuğu. Gel amcık. Yeter lan. Sizle mi uğraşacağım? Orospu çocukları. Allah Allah. İki saattir araya alıp dövüyorlar ya.
You are my sunshine.
Ananı sikeyim, sen nereden geldin? Piçe bak. Ben yaptım sanki orospu çocuğu. Aa. Ananı. Annenin. Eyo ben geldim adamım. Ananı.
You are my sunshine.
my only sun.
Sen niye geliyorsun halen? Abi! Orospu çocuğu. Halen üstüme koşuyor ya. Buradan herhalde. Ee, bir boka yaramıyor bunlar. Şaka yapmıştım, şaka yaptım. Kelin. Ananı sik. Orospu çocuğu.